Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Hiveos kurulumunu anlatacağım. Cüzdan oluşturma ve Ethereum kazımını anlatacağım. Öncelikle Google'a Hiveos yazıyoruz. Buradan tıklıyoruz siteye. Buradan giriş yapmak için Sign in'a tıklıyoruz. Karşımıza kayıt ekranı çıkacak. Öncelikle kolaylık olsun diye sayfayı Türkçe'ye çevirelim. Mouse'dan sağ tık yapın. Buradan Türkçe diline çevir seçeneğini seçin. Ardından kayıt olmak için sağ altta bulunan kayıt olma seçeneğine tıklayın. Ben daha önce kayıt gerçekleştirdiğim için programa direkt giriş yapacağım. Siz kaydınızı tamamladığınızda sizi direkt giriş ekranına aktaracaktır. Evet arkadaşlar, siteye giriş yaptık. Buradan işlem yapmadan önce programın uygulamasını indirelim. Tekrar Google'dan Hiveos'a giriyoruz. Buradan install seçeneğini seçiyoruz. GPO yazan bölümden torrent ya da zip olarak uygulamayı indirebilirsiniz. Bunun dışında bir uygulama daha indirmeniz gerekecek. İndirdiğimiz uygulamayı flash'a atabilmek için. Google'a tekrar giriyoruz. Buradan Rufus programını indiriyoruz. Rufus 3.15'i indir diyoruz. Ben size bunların indirme linklerini açıklama kısmına ekleyeceğim. Ben bu uygulamaları indirdiğim için tekrardan indirme işlemi yapmayacağım. Programları indirdikten sonra masa üstüne alın. Rufus programına giriş yapın. Bu işlem için en az 16 GB flash belleğe ihtiyacınız olacak. Buradan aygıt bölümünden flash'ınızı seçin. Ardından seç kısmına tıklayın. Buradan indirdiğiniz Hiveos programını seçin. Ondan sonra başlata tıklayın. Bilgisayar hızınıza göre 10-15 dakika sürebilir. Videoyu şimdi duraklatacağım. İşlem tamamlanınca devam ettireceğim.
İşlemleri tamamladım arkadaşlar. Hiveos programını flash'a yazdırdım. Bilgisayar flash'ı görmeyebilir. Tekrardan flash'ı çıkartıp takın. Biçimlendirme seçeneği gelebilir. Gerekirse iptal, gelirse iptal seçeneğini seçin. Şimdi flash'ta bir işlemimiz daha olacak. Hiveos sitesine tekrardan giriş yapıyoruz. Buradan çiftlik oluşturup rig dosyasını indireceğiz. Şimdi sağ yukarıdan artı işaretine tıklıyoruz. İsim kısmına istediğiniz ismi verebilirsiniz. Ardından saat diliminde Türkiye'yi seçin. Ondan sonra kaydetmek seçeneğine tıklayın. Şimdi çiftliğimiz oluştu. Ardından cüzdan oluşturacağız. Cüzdanlar kısmına giriş yapıyoruz. Cüzdan ekle seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Madeni para kısmına kazım yapacağımız coin'i seçiyoruz. Ethereum kazacağımız için ETH coin'i seçtik. Adres kısmına kazım ödemesinin yapılacağı Ethereum adresinizi yazmanız gerekiyor. Ben Binance kullandığım için Binance'deki Ethereum adresini yazıyorum. İsim kısmına da cüzdan için herhangi bir isim verebilirsiniz. Ondan sonra oluşturma butonuna tıklıyoruz ve cüzdanımızı oluşturmuş oluyoruz. Şimdi sonraki yapacağımız işlem çiftlikler kısmına giriyoruz. Buradan çiftliğinize giriyorsunuz. Ondan sonra uçuş sayfasına tıklıyorsunuz. Buradan uçuş sayfası ekle butonuna tıklıyoruz. Madenci para kısmında ETH seçiyoruz. Cüzdan kısmına oluşturduğumuz cüzdanı seçiyoruz. Havuz kısmına tıklıyoruz. Buradan Hiveos'u seçiyoruz. Havuz sunucularının hepsini seçiyoruz. Uygulama butonuna tıklıyoruz. Madenci kısmından Pionex madenci seçeneğini seçiyoruz. İsim kısmına istediğiniz ismi verebilirsiniz. Ondan sonra uçuş sayfası oluştur diyorsunuz. Şimdi uçuş sayfasını oluşturduk. Şimdi işçiler kısmına geliyoruz. Donanım ekle butonuna tıklıyoruz. Çalışan kısmına bir isim vermeniz gerekiyor. Parola kısmına basit bir şifre koyabilirsiniz. Ardından ekle butonuna tıklıyoruz.
Burada karşımıza Rig ID ve Rig Password çıkacak. Bunları kesinlikle bir yere not alın. Kurulumda karşımıza çıkacak. Şimdi rig.conf dosyasını indirin. Dosyayı indirdikten sonra Hiveos'un kurulu olduğu flash'a taşıyacağız. Evet arkadaşlar, flash'a taşıma işlemini ben yaptım. Şimdi flash üzerinden herhangi bir işlem yapmayacağımız için flash'ı çıkarabilirsiniz. Şimdi tekrardan Hiveos'a giriyoruz. Sayfayı yeniliyoruz arkadaşlar. Şimdi ana sayfaya tıklıyoruz. Kurduğumuz işçiyi şu anda görüyoruz. Bundan sonraki kısımda programı kurduğumuz flash'ı mining yapacağımız cihaza takıyoruz. Cihaza Ethernet kablosu da takmamız gerekecek. Her zaman internete bağlı olması gerekiyor. Rig ID ve Rig şifre yazacağımız için cihaza geçici olarak monitör ve klavyeye bağlamamız gerekecek. Ben bunları teorik olarak anlatıyorum. Siz fiziki olarak cihaz üstünde söylediklerimi gerçekleştirirseniz hiçbir sorun çekmezsiniz. Şimdi mining cihazınızı açın. Ekran birkaç dakika sonra gelecektir. F1 tuşuna basacaksınız. Şimdi kurulum ekranı gelecek. En üstteki seçenek olan Hiveos GNU Linux seçeneğini seçeceksiniz. Enter'a basacaksınız. Bundan sonra kurulum işlemine geçecek. Ekran birkaç dakika gelmeyebilir arkadaşlar. Kurulum ekranı geldikten sonra şurada gördüğünüz First Run -f yazıp Enter'a basacaksınız. Daha sonra Press Enter yazısı gelince Enter'a basacaksınız. Daha sonra Rig ID yazısı gelecek. Size ilk başlarda kesinlikle not alın dediğim Rig ID'nizi buraya yazıp Enter'a basacağız. Ondan sonra Rig Password yazısı gelecek. Not alın dediğim Rig Password şifrenizi gireceksiniz. Ondan sonra Enter diyeceksiniz. Karşınıza bir ekran daha gelecek. Y harfine basıp Enter'ı tıklayacaksınız. Kurulum tamamlanmış oldu şu anda. Şimdi Hiveos ekranına giriş yapın. Burada kurduğunuz işçi çevrim içi olacak. İşçiye tıklıyorsunuz. Siz kartları kurduğunuz için kart bilgileri gözükecektir. Burada kazımı başlatmak için uçuş sayfasına giriyorsunuz. Ben kurulum yapamadığım için siz de sağ tarafta ekranda gözüken roket işaretine tıklıyorsunuz. Ve kazım işlemi başlıyor. Kazım işlemlerini takip etmek için Google'a Hiveos Pool yazıyorsunuz.
Burada kazım yapılan cüzdan adresini yazıyorsunuz. Explore yazısına tıklıyorsunuz. Kazım işleminin gözükmesi yarım saati bulabilir. Ödemeler hesapta 0.1 Ethereum olduğunda gönderilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.